Nasıl roleplay? Günaydın Türkiye. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Burada yine İslami öncesi kelimelerde mi?
Ne habersiniz?
Öyle
Sen bayağıdır vloglarda yoksun.
çalışıyorum.
Aa, evet sen çalışıyorsun.
Ben sektörün kölesiyiz.
Zeynep bana bakabilmek için çalışıyor. Ekmek parası kazanıyor.
Her şey Eda için.
O kadar iyi bir insan ki. Allah eksikliğini göstermesin ya. Vallahi.
Niye öyle diyorsun ya? Brad Pitt videosunda vardı.
Aa, Brad Pitt videosunda vardın, evet.
Evet, Temmuz ya da Ağustos olması var.
Şurada ablalarım var. Hacer abla en son benim mezuniyet videomda gözüktü. Ama en son konuşurken geçen yılki videolarda vardı. Bir diziyi çok kişinin izlemesinin faydası, Twitter'da çok güzel edit izleyebiliyoruz. Müthiş edit izleyebiliyoruz.
Şu anda zaten keşfettim ne biliyor musun?
Ne?
Taşacak bir deniz. Trabzonspor Galatasaray maçı. Halef.
Şuradaki çorbacı var ya. Şimdi ben ameliyat Safranbolu'da oldum. Hacer abla bana sürekli hastaneye giderken diyordu ki bak buradaki çorbacı çok iyi, buradaki çorbacı çok iyi, buradaki çorbacı dehşet iyi. Hatta sen ameliyat olduktan sonra işte kemik sağlığı için buradan işte çorba alırız falan diyordu. Bir kez olsun şuradan mercimek bile içmedim.
Bir çorba.
Hala bu çorbacı çok iyi diye <laughs> bir meme dönüyor aramızda. Her diyor sana da bunlar nereye gidiyor diye biz şu an Eski Çarşı'ya gidiyoruz.
Bir kere adam öldü diye korkmuştuk.
<laughs>
Ses yoktu ve çok kötü kokuyordu kapının önü. İçeride öldüler kaldılar. <laughs>
Mantıları çok iyi. Biz çok seviyoruz. Bir kez gittik gene ama adamlar kapıyı falan açmadı.
Yaprak sarma.
Biz de zannediyoruz ki öldüler. Meğersem <laughs> hayır, bir de yani adamlar dükkanlarında ölmüş gibi davrandık.
Çok kötü kokuyordu ama o zaman.
Bir <laughs> şey ama sağlık sorunları varmış. Bir olay yaşandığında da en kötüsünü düşünmemiz o kadar tatlı ki. Neyse gidiyoruz biz. Onun başına buyrukluk.
Bir de benim şu var ya.
Ne güzel ama sadece iniyoruz.
Şu an saklı cennete geldik. O yüzden bayır inelim diye zaten.
Sıkı takipçilerim buranın içinin nasıl olduğunu bilir. Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kırdım duvardaki güzel resmini. Bakın hala Pinokyo duruyor. Hala duruyor. He?
Bu ne lo?
Kedi. Niye bu kadar yamuksun aşkım?
Çok tatlı.
Ay.
Anneciğim.
Hoş geldiniz hanımlar. 4 paket lokum 200 TL. Buyurun bizlerden.
Abi lokumlar buradan ucuz mu geliyor?
Diyorum ya.
Ha?
Hayır.
Benim fiyat algım mı bozuldu?
Bunların öyle işte.
Ha?
Asıl lokumun kilosu az sonra öğreniriz ama 350 olmuştur yani.
Benim fiyat algım da bozulmuş olabilir.
300-350 lira mı?
4 paketi 200 lira.
Ya bunlar çok zarif.
Lokumun.
Bak şunu beğendim. Aa, bu çok olur.
Acaba şu çok güzel.
Şu an kombinime de uyuyor.
Şöyle çekeyim şuraya.
Bence güzel. Mesela kombin yaptığım zaman takacak öyle. Çok tatlıymış ama. Aa.
Bir şeyler aldım. Gösteririm size. Ben de bir bez çanta hastalığı var. Yeni çıktı. Gösteririm size. Bir de mavi.
Aynen.
Mavi de hayatıma katmak istiyorum bakalım. Şimdi mantıcıya gideceğiz. Şu güzelliğe bakın şimdi. Ya senin florini yesinler ya. Florini yesinler ya, florini. Ah, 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 dur bir dakika. Bir dakika seni de çekeceğim. Hello. <laughs> Çok tatlı. Zeynep hep sen beni bekliyorsun. Bu hainler hiç beni beklemiyor.
Ardımda bırakmam, önüme katarım.
Ya.
Bunun da spesifik bence görevlerimiz var.
Oh, neredeyiz lan? <laughs> Evet. Takılmamak üzerinde en başta benim. <laughs>
Bütün böyle sosyal medya, kamera, şey, her şey sana ait. Yemek işleri Sena'ya ait. Ev işleri olsun, şey olsun, Hacer Kulaksız'a ait. Ütü işleri bana ait mesela.
Herkesin kendine göre belirlediği bir görev var.
Ama şöyle bir şey var. Ütüyü bana yaptırıyorlar. Sonra geç geldiğim, yani geç hazırlandığım için gene azarı ben işliyorum.
<laughs> O bu senin kaderin.
4 kişinin ütüsünü yapıyorum ama geç hazırlanıyorum diye azar işliyorum. Bak mesela arabamız olsa da biz buraya arabayla gelemeyiz. Nasılsın Ada? Yoruldun mu?
Yoruldum.
Doğru söyledin şükür.
Narlara bak. Narları gördün mü?
Yoruldum.
Şükür doğru söyledin.
Çünkü bugün kaç adım atmışız?
Narlar çok güzel gözüküyor.
Oha, 7900 adım atmış.
7969.
Hiç öyle hissetmiyorum. Niye?
Ben de çok hissetmiyorum.
Ben de keyifli geçti çünkü.
Evet ama
Huzurlu bir yolda yürüdük. Kolyelerime bakabilir miyim tekrardan?
şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Şimdi ben bez çanta hastası olduğum için böyle bir şey aldım.
Ball bags.
Kocaman. İçine KPSS çalışırken kitaplarımı koyarım.
Bilgisayar da sığar ona.
Buna bilgisayar da sığar, evet.
O nasıl atmak ya?
Ve bir şeye de benziyor. Sağlam bir şeye de benziyor. Abla dedi ki çok böyle iyi dedi. İyi mal aldım dedi. Dedim tamam abla, teşekkür ederim. Onlar da kolye alıyordu o sırada.
Bir de bize evet.
Hüçküren şerbeti biraz az.
Bir de bize birer
Ya bir git. <laughs>
Bu ikinci kolyem.
Şu ağacı siz mi büyüttünüz?
Bu üçüncü kolyem.
Ama çok güzel olmuş.
Bunu beğendim ama.
Trabzonsporlu olduğumu ve Trabzonlu olduğumu belli etmek için panoma koymalık şey
Mantının yoğurtla sade mi olsun sarımsaklı mı?
Sade mi sarımsak?
yapacağım. Bunu editlerken panoya nasıl şey yaptığımı, vlogumda hiç olmayan isimleri göstereceğim size.
Sade ya. Mantı. Sarımsaklı mı sarımsaksız mı? Ya ne güzel dönüyor.
Evet ben.
Evet abla.
Özlediniz mi?
Şey, bu grubun başına buyruk elemanı.
Evet.
Şey, seni sadece bayırda 8 kilometre önden yürürken gördüler.
Yok, takıcıda da selam verdim ben onlara.
Ha? Hacer abla yüzüne zoom yapıp geri çekiyorum. Zoom yap, geri git. Şu an.
Ondan çok içme.
Tamam.
Isınsın ondan sonra.
Tamam. Bak bir tek o beni düşünüyor.
Alacağım şimdi.
Ben de alacağım ya.
Bu akşam limon cheesecake yapacak mıyız orman meyveli?
Fatih abinin kızını alacağım.
Ablaya dedim ki hani Trabzon'dan almayıp buradan alayım dedim.
Bir şey diyeyim mi?
Dedi ki Trabzon'da 100 liradır dedi.
Sizin Safranbolu'dayken en çok
Bak
Burada ne kadar vermiş?
kullandığımız kelimeler listesi.
75.
Zaten Trabzon'da ben böyle şeyler hiç
Bir de?
Şey,
almadım.
Ha, Trabzon'un dışında çok nadir arkadaşın oldu.
Hiç böyle bir şey yapmadım ya. Böyle bağlıyım falan.
ben de hiç takmadım.
Neden?
Hiç yani.
Çünkü Trabzonluyum.
Bunu da normal ütülbent.
Sıfır yani.
Çünkü Trabzonlusun.
Yakıştı Zeynep.
Ben hiç sevmem ya şeyi.
Ya sen Tonyalı doğacakmışsın da
Evet Zeynep sen
Gerçekten ya.
doğmamışsın.
Değil mi?
Tipik bir Tonyalıyım.
aramızda en çok Trabzonluya sen benziyorsun.
Çünkü
Kesinlikle.
Trabzon'un suyunu daha çok içmiş o yüzden.
Trabzon'da aranızda en çok ben yaşadım.
Evet, Trabzon'un suyunu, toprağını, her şeyini yaşamış bir insan.
En çok evet, fındığa girmesidir, çıkmasıdır.
Aynen, çayırıdır, fındığıdır.
Senin genlerin o şekilde aktive oldu ve aramızda en çok
Aynen.
Aramızda en maymun olan da o.
maalesef her şeyden haberdar.
Yılbaşı çiçeğinin farklı bir versiyonu mu? Çiçeği rengi
Hangisi?
Çiçekleri göstereyim mi?
Şu mu?
pembe çiçekli.
O şey çiçeği, küpeli olması lazım.
Yılbaşı çiçeği gibi de şey yapmış.
Ev ortamı olan bir yer.
Begonya o. Değil mi begonya?
Benim yılbaşı çiçeğimi de açacak ya bu sene.
Yanlışlıkla sizi kapattım, kusura bakmayın.
Bakayım.
Çok küçük ama.
Kusura bakmayın.
Yılbaşı çiçeğin mi?
Kusura bakmayın. Ben kızmayın, tamam mı?
Dur şunu ben hemen şimdi sana isteyeceğim galiba.
Şak diye görüntüyü kestim. En son şey dedim. Zeynep bizim aramızdaki maymun. Neden? Çünkü Zeynep mesela şu an burada ya. Şu an biz Zeynep kavga ediyor olsaydık Zeynep şu an beni öldürecek kısımda olurdu yani.
Begonya dedim sana.
Bir anda şey diye böyle olurdum yani.
Bakayım.
Maymun. Hiç yorulmuyor.
Diyor.
Hiç.
Hem çok enerjik hem çok enerjiksiz olmayı nasıl beceriyorsun?
Aynen. Aslında ben çok yorulmuş, bitkin bir haldeyim.
Koala. Bak hem koalasın.
Hem de maymun.
Hem de maymun.
Zorlanmıyor.
Şu an şey gibi duruyor.
Şeyi
Bak göstereceğim size. <laughs>
Yeni drone.
globale açacağım.
Hala yemek bekliyoruz bu arada.
Evet ya. Çok uzun sürdü.
Cesaretim. Bence dolmalardan kaynak.
Hani bu
Ama her şey ev yapımı.
Dolmalar uzun süredir pişiyordur.
Şey gibi düşünün.
Buzluktan çıkarma.
Annenizin mutfağında yemek bekliyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz burayı.
atladı.
Anladım şimdi. Gerçekten Batman gibi duruyor.
No.
Biraz ekmek alabilir miyiz?
Oh. Neyse. Şey, neden kendimi çekmedim?
Bu Peruhi tanıtım yapalım.
Biraz karıştırmayı seviyoruz hocam.
Peruhi tanıtım.
Ha evet, olur.
Peruhi.
Normalde yoğurtla yenmiyor da ablam her şeyi yoğurtla yeme hastalığına sahip.
Bunun içine yoğurt koyuyorlar. Peynir oluyor. Peynir gibi bir kıvam alıyor. Çökelek oluyor yani. O şekilde normalde yoğurtsuz yeniyor ama ben yoğurtla sevdiğim için
Çünkü Türksün.
böyle. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Bu da mantı. Kızlarınki daha iyi gözüküyor ama. Vlogların illa bir saniyesinde yemek yiyorum. Sonra Eda neden kilo veremiyor?
Uzun nasıl buluyorlar yaprakları? Hmm.
Vlogumuzun 3. gününden hepinize merhaba. Biz tekrar eski çarşıya gidiyoruz. Bugün bardakla bardak diyorum, kupayla yüzük bakacağım kendime. Ve bir de sevgili babacığımın lokum isteği var. Onu alacağım. Görüşürüz çarşıda. Yolda da görüşebiliriz. Size etrafı çekeyim mi biraz? Vloglarımda öyle geçişleri seviyorum. O yüzden size biraz etrafı çekeceğim. Allah'ım. Kız. Tövbe estağfurullah. Tiplere bak, tiplere. Ay, anneciğim. Anneciğim merhaba. Siz kuyruğu. Allah. He, he. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne var burada? Ne? <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye? Sizi niye doğurup doğurup sokağa attılar? <laughs> Çok çok. Şimdi Safranbolu'ya gelip de herkesin uğramak zorunda olduğu bir kahveci var. Orada oturuyoruz. Bak göstereyim etrafı. Ablam biraz dertli arkadaki müzikten dolayı. Buranın salep veriyorlarmış lan. Kışın vermiyor, aslında kıştayız abi, doğru. Yazın geldiğimizde vermiyorlardı ya. Salepçi biriyim de. Salebi çok güzel buranın. Böyle şeyle geliyor, tencerede geliyor. Bardaklar yanda. Siz kendiniz dolduruyorsunuz.
Çok güzel. İşte geldiği için artık rahat rahat salep içebilirim. Keşke diyetliyken de salep içebiliyor olsak. Salebin besin değerine bakmak istiyorum.
Dışarıdan mı? Soğuk olsun.
100 gramı enerjisi 385 kalori.
İçtik.
Yağı 0.3, doymuş yağ 0.1.
Şeker ne kadar işte 100 milyon.
Ha, 73.
Doymuş ya diye devam ediyordun ya.
Hayır.
100 gramında 70. Oh.
Oha.
100 gramı <laughs> direkt şey, şeker.
Şeker.
Hibisküs. Fincanları değişmişler ama. Salep fincanlarını da değişmişler. Her yerde kedi var abi, müthiş ya. Müthiş ya. Ay. Şurası çok güzel gözüküyor.
Bayrağa bak bayrağa.
Afiyet olsun. Köpük.
Bunu sana ikram etmek isterim.
Aa, teşekkür ederim.
Güzel lokum yap.
<laughs> Hepsini o yesin.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık. O kaynar kaynar. <laughs> Ne kaynar.
Neymiş biliyor musun? Türk kahvesini birazcık böyle hani bekleyecek misin ki çöksünmüş kahve.
Evet. Bekleyelim o zaman.
Bekliyorum.
Yani bir şeyin 40 yıl hatırının olması için biraz da bekleyebiliriz.
Yani damla sakızlı kahve isteyen bence öyle yapıyor.
Benimki.
Ya kamera aşırı tatlı. Gerçek hayatta bir editör.
Yargılamayın. İçine damla sakızı koyduğum için karıştırıyorum kahve karıştırdığım için.
Kimse kedi sevgimizi sorgulamasın. Önceki vlog'dan bavulu hatırlıyor musunuz? Bir tekerleği de yok. Bıraktı bizi.